Tarifim eskiye dayalı bir tarif ve %100 tutan bir tarif. Tabii ben buna bir takım kendimce yorumlar da kattım. İrmik ve isteğe bağlı olarak üstüne fındık, ceviz, badem gibi çerezlerden de ekliyorum. 4 bardağı un kullandığımız için bunun son bir bardağını irmik koyuyorum. Ve bununla daha da hoş, daha da gevrek bir tat alıyor. Üzerine isteyen yumurta sarısı ekliyor ama ben eklememeyi tercih ediyorum. Kendi renginde olmasını, nar gibi kızarmış bir şekerpare olarak görmeyi tercih ediyorum. Dileyen üzerine yumurta sarısı da sürebilir yani. Bunda bir sıkıntı olmaz. Ama ben o şekilde tercih etmiyorum. Şimdi hazırlamış olduğum üzeri bademli şekerparelerimi daha önceden ısıtmış olduğum fırınıma veriyorum. Benim fırınım diğer fırınlardan biraz farklı pişiriyor. O yüzden derecesini 180 dereceye, onun yerine 200 dereceye yakın, tam 200 derece olmasa bile 200 yakın, 195 derecede ısıtıyorum önceden fırınımı. Ve 25 dakikaya ayarlandı şu anda. Bakalım fırından çıktıktan sonra nasıl bir görünümle karşılaşacağız. Evet. Evet. Şekerparelerimiz fırından çıktı. Bakın rengi hafif pembe. Evet. Güzelce bir kızardı. Şimdi şerbetini dökme zamanı. 3,5 bardak şeker, 3,5 bardak su ve yarım limon ile hazırlanan şerbetimizi önceden hazırlamıştık. Şerbetimiz ılındı. Hatta soğuğa yakın.
Tatlımız da fırından çıktı. Yani çok sıcak. Çok sıcak tatlıyla soğutulmuş şerbeti buluşturuyoruz. Ve ben bunu tekrar şerbetini iyice çekmesi için sıcak fırına yerleştiriyorum ve orada şerbetini iyice çekinceye kadar bekletiyorum. Evet. Besmele ile tatlılarımızı fırından çıkardık. Şerbetini çekmiş ve artık yenmeye hazır şekerparelerimiz. Herkese afiyet olsun.